Buzzer nedir? Buzzer güç kaynağı verdiğimizde o güç kaynağını sese çeviren, yani bir tane araba sesinin, yani araba kornasının sesine benzeyen bir tane ses çıkartır. Sesi bip diye ses kullanılır. Mesela böyle mesafe ölçümde buzzer'lar kullanılabilir yani. Aynı led gibidir bu da buzzer. Artı ve eksi bacağı vardır. Eğer artı ve eksi bacağını düzgün bağlamazsak buzzer'ımız çalışmaz. O yüzden böyle şeyleri bilmeyen arkadaşlarınıza diyot kullanmasını öneririm. Zaten burada anlayabileceğiniz kadar artı şeyinde artı simgesi, artı yazısı, bir de ucu şeydir. Eksi işinde hiç şey yok. Hatta bacağı daha kısadır. Ve şimdi size sesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüzümü gösteremediğim için böyle tutacağım. Şimdi çalıştırıyorum. Bak şimdi ters bağlıyorum. Bak ters bağladım, olmadı. Buzzer'ın sesi böyleydi arkadaşlar. Breadboard'umuza yani iki çukur atlayabilecek kadar takabilirsiniz. Buzzer böyle bir şeydi arkadaşlar. Buzzer'da öğrenmiş oldunuz. Bugün iki tane video anlatım gelecek. İkincisi mikrofon modülünü, ondan sonra DCD'yi anlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz.